Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin daha yapımını anlatacağım. Hem yapımı çok kolay hem de çok gösterişli bir model. Eminim bunu yapınca siz de görenler hemen sipariş vermek isteyecekler. Hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Ben bu şekilde saks mavisi bir yazma kullanıyorum arkadaşlar. Kullanacağım renkler de bu krem, saks mavisi ve yeşil. Bunlar Leylak marka kullandığım ipler. Hepsi de Leylak marka arkadaşlar. Bunlar altın başağa göre yapımı bence çok daha kolay olan modeller. Ben şu şekilde yazmamı biraz kıvırmaya başlamıştım. Hemen sizinle birlikte de birkaç sıra birlikte kıvıralım yazmamızı. Hem zürafa yapımını bilmeyen, ilk defa iğne oyası videolarını izleyen arkadaşlar için de her şeyi baştan göstermiş olalım. Zürafamız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yazmamı kıvırarak gidiyorum böyle. Şimdi ben zürafa kısmını biraz daha ilerleteyim ve birlikte modelimize başlayalım. Arkadaşlar modelimizi hemen şuradan ipimi çift düğüm atarak sabitleyerek başlıyorum. İlk önce buraya minik minik kayalar yapacağız. Şöyle ikişerli kayalar yapacağım ilk önce. Sonra bunun içine geri dönüyorum ve tepesine çıkarıyorum. Ve sonra ipimi aşağı indiriyorum hanımlar. Ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim bunun da yapımını. Hemen yanından devam ediyoruz. Burası örneğimizin çayır kısmı olacak arkadaşlar.
Şimdi ben bunu bir tane daha yapacağım. Video uzamasın. Evet arkadaşlar, üç tane bu şekilde minik kayamızı yaptıktan sonra şimdi bu noktada modelimizin alt çayırını, yaprak kısmını oluşturacağız. İlk önce biraz zürafa gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar zürafamızı gittikten sonra bir zürafa atlıyorum ve bir yuva oluşturuyorum. Yuvamı oluşturduktan sonra başa dönüyorum ve bunun içini doldurmaya başlayacağım şimdi. Şu şekilde minik sinek kanatları ile önce bir pırpır ve üstüne şu şekilde sinek kanadından beş tane yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunu beşe tamamlayayım. beşe tamamladıktan sonra üstüne çiçeği yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Yeni öğrenenlerin de bence kolaylıkla yapabileceği hem de çok gösterişli, ağır duran bir model arkadaşlar.
Bakın beş tane sinek kanadımı yaptım. İpimi yanından yürüteceğim. Ben burada ipimi keseyim. Daha sonra yanını devam ettiririm. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra hemen üstüne geçeceğim. Mavi ipimi takayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi mavi ipimi aldım. Bakın modele hemen şu dibindeki, şuradaki zürafadan değil de buradakinden başlıyoruz. İpimi sabitledim. Sonra bunun tepesindekine şu şekilde atıp bir zürafa oluşturuyorum. Sonra onun yanındakine ve bunun tepesine. Bunların tepesini zürafa dolduruyorum arkadaşlar. Ve sonra bunu da buraya indiriyorum. Bu şekilde zürafalarımızı oluşturduk. Şuradaki ipimizi keselim. Sonra arkadaşlar burayı çift düğüm atıp kesiyorum. Sonra da ipimi alayım hemen. Şu noktada ipimi almaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bakın modelimiz bu şekilde olacak. Burada ilk önce şöyle üç tane pırpır yapıyorum buraya. üç tane pırpırı yaptım ve bunları bu şekilde iğnemin içine topluyorum. Sonra şu yandakinin üstüne atıp bir düğüm atıp yukarı çekiyorum. Ve buradan tam ortasından üç tane pırpır yapıyorum, minik pırpır tepelerine.
Bu şekilde ilerleyecek. Sonra bu ipimi aşağı indiriyorum ve yanındakine gelip bir tane düğüm yapıyorum. Şimdi bunun içine de aynı işlemi yapacağız. İlk önce üç pırpır. Çok kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Yapımı da çok zevkli. Ben bu modeli çok severek yaptım. Üçünü alıyoruz içine iğnemizin şu şekilde. Üstüne yandaki ipi atıp yukarıda düğüm yapıyoruz. Sonra da üstlerine üç tane minik pırpırlar yapıyoruz. Ve ipimizi aşağı indiriyoruz. Hemen son kez göstereyim arkadaşlar. Yanındakine geldim. Buraya bir düğüm attım. üç tane pırpır yapacağım. Pırpırlarım aynı boyda oluyor. Ve bunları iğnemin içine topluyorum. Sonra bakın yandaki ipi attım ve tepede topladım. Ve bunların ortasına üç tane pırpır dolduruyorum. Ve ipimi aşağı indiriyorum. Ve yanındakine gelip düğüm atıp devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben modeli tamamlayayım. Bu arada arkadaşlar size şurayı da göstereyim. Ben şuralara minik pırpırlar yapıyorum. Bitmiş haline geçmeden size onu da göstereyim. Buraya ipimi sabitliyorum. Bu tarafa alarak içine üç tane pırpır yapıyorum.
Buraya da pırpırımı yaptım. Sonra arkadaşlar şurayı tamamladıktan sonra bakın şuraya şu görünen zürafa var ya, buranın içine de krem iple dört pırpır daha yapıyorum. Şuraya da saks mavisinden gene pırpır yapacağım. Şimdi ben buraları tamamlayayım. Bitmiş haline geçelim arkadaşlar birlikte. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Her zaman olduğu gibi model kendini ilerleyince gösteriyor arkadaşlar. Bence çok şık bir model oldu. Ben bu modeli çok beğenerek yaptım. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra zil işaretine de basarsanız her gün yüklediğim yeni modellerden haberiniz olur. Ve videolarımı anından haberdar olup hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Videonun sonundaki modelimin güzel ışıkta, gün ışığında çekilmiş fotoğraflarına bakmayı da unutmayın. Ben videolarımı gece çekmek zorunda kaldığım için ışık gündüzkine göre biraz daha kötü oluyor maalesef. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Ama videonun sonunda gün ışığındaki hallerini görebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.